Zıpla abi.
Zıpla. Başla. Hopla hopla hopla. Hopla anneciğim hopla. Hopla hopla. Ayaklarını yere bas.
Gel bana doğru. <laughs> Zıplaman lazım ama. Ayak uçlarına zıpla.
Böyle hopla anneciğim, hopluyorsun ya böyle hopla hopla.
Hopla.
Heh, bak. Bak.
Gel bana doğru.
Hopla. Bas, iyice bas. Kocaman bas. Sen nasıl kocaman atlıyorsun? Heh, bas. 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 Kocaman kocaman kocaman. Bas. Bas.
Sen zıpladıkça ben seni kaldıracağım.
Zıpla. Kocaman zıpla. Kocaman. Kocaman. Bas bas bas. Kocaman. Tamam, kocaman.
Anne bak.
Heh.
Anne bak.
Zıplayamıyorsun ki oğlum. Heh. Heh. Evet. Aferin. Aferin. <laughs> Aferin. Aferin. Yap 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 yap. Yap. Bak şimdi. Heh. <laughs> Bas ayaklarını yere, kaldır. Bas kaldır. Bas kaldır. Kocaman. <laughs> Bas. Kocaman bas anneciğim. Kocaman. Heh. Sıkıldın mı? Tamam abisi, indirelim biz.